Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere Anadolu İmam Hatip liselerimizde okutulan on ikinci sınıf mesleki Arapça dersimizin ikinci ünite dördüncü dersini yapacağız. Konumuz Hazreti Musa ve Firavun kıssası. Değerli arkadaşlar, öncelikle duymuş olduğumuz kelimelerin altlarını çizmemiz isteniyor. İlk olarak duyduğumuz kelime et-tebliğu, yani tebliğ etmek anlamında bir kelime. İkinci duyduğumuz kelime et-davet, yani yukarıdaki eş anlamlısı insanları İslam'a davet etmek. Üçüncü duyduğumuz kelime istafeytüke, istafeytüke yani seni seçtim anlamına gelen bir kelime. Daha sonra kelimemiz es-saharatü, yani sihirbazlar anlamına gelen kelimeleri duyduk, altlarını çizdik, anlamlarını söyledik. İkinci bölümde duymuş olduğumuz terkiplerin, cümlelerin yazılmasını istiyor. Bakın birincisinde değerli arkadaşlar, cezakallahu hayra şeklinde Allah senin sana karşılığını hayır olarak verdi. Yani cezakallah, Allah sana verdi, hayran, hayırlı olarak. Allah sana karşılığını ne yaptı? Hayır olarak verdi. İkinci olarak duyduğumuz kelime ni'metur risale, yani peygamberliğin nimeti, risaletin nimeti anlamına gelen kelime. Üçüncüsü tahvilül asa, asanın dönüşmesi. Havve yuhavvilü tahvil, asa Hazreti Musa'nın asası değneği biliyorsunuz. Daha sonra ferra ferra men ferra min ezahü. Bakın eziyetinden ne yaptı? Ferra yefirru firaren, kaçtı. Neyden? Min diyeceğiz buraya. Ezahu, onun eziyetinden kaçtı. Evet, üçüncü bölümde yine az önce okuduğumuz yerin e, yazılı şekli. Burada da yine eşleştirmemiz isteniyor. Ne yapacağız? E, öncelikle cezakallahu hayra. Allah sana karşılığını hayır olarak verdi. Daha sonra ni'metur risale, peygamberliğin nimeti. Daha sonra değerli arkadaşlar e, tahvilül asa. Ne yaptı? Asanın dönüşmesi. Son olarak da ferra yefirru firaren, ferra min ezahü, yani eziyetinden kaçtı şeklinde ilk üç alıştırmamızı tamamlamış olduk. Şimdi en önemli konumuz metin tercümesi kısmına geçiyoruz. Kıymetli arkadaşlar, metinlerimizi slaytlar şeklinde daha önce de on birinci sınıf ve on ikinci sınıfımızın ikinci ünitesinin ve birinci ünitesinin tamamını slide şeklinde sizlerin istifadesine sunduk. İnşallah daha sonra diğer videolarımızda kalan kısımları tamamlayacağız.
Seuhaddisukum. Bakın size bahsedeceğim. El yevmü bugün an kıssatı kıssasından min kıssası Musa. Hazreti Musa kıssasından me'a Firavun. E, Firavun'un Firavun'la birlikte. Yani ne diyor? Bugün sizlere Hazreti Musa'nın Firavun'la olan kıssalarından birinden bahsedeceğim. Tamam. Ve hiye o, yani kıssayı kastediyor. Kıssatün saharatun Firavun. O Firavun'un sihirbazlarının kıssasıdır. Cezakallahu hayran ya ebi. Babacığım Allah senden razı olsun. Bak cezake yani karşılığını versin manasına. Lekad kânet mucizetu Musa. Musa'nın, Hazreti Musa'nın mucizesi tahvilül asa, asasını çevirmekti. Neye? İlâ hayyetin, yılana çevirmekti. Ve zanne Firavunu, Firavun zannetti, zalike bunu sihran, bir sihir olduğunu zannetti. Musa'nın mucizesi asayı yılana çevirmekti ve Firavun bunu bir sihir zannetmişti. Liennehu, çünkü o la ya'lemu, bilmiyordu nimete risale, yani e, risalet nimetini, peygamberlik nimetini bilmiyordu. Ve mâzâ feale, bunun üzerine o ne yaptı? Yani Firavun'u kastediyor. Firavun ne yaptı? Devam edelim. Bakın, ceme'as seharate, yani e, ne yaptı? Sihirbazları topladı. Fece'alû isiyehum. E, tamam mı? Onlar ne yapıyormuş? Hareket ediyor keennehum teharrek. Yani asalarını, isiyehum, asalarını sanki hareket ediyor gibi gösterdiler. Lakinne fakat hayyete Musa, Musa'nın yılanı ekelet yedi isiyehum. Onların asalarını yedi. Kim? Hazreti Musa'nın asasına dönüşen, asasından dönüşen yılan. Ve mâzâ hasele ba'de zalik. Bundan sonra ne oldu? Amene, iman ettiler. Es-saharatu, sihirbazlar, bir Rabbi Musa, Musa'nın Rabbine. Sihirbazlar Musa'nın Rabbine iman ettiler. Feazzebehum Firavun. Firavun ne yaptı bunun üzerine? Onlara işkence yaptı. Ve ferra Musa, ve Musa ve kavmehu ve onun kavmi min ezahu. E onun eziyetlerinden Hazreti Musa ve kavmi ne yapmış? Kaçtılar.
Evet, şimdi kıymetli arkadaşlar beşinci bölümde sorularımız var. Tamam mı? Bu sorularımızı parçamızı dikkate alarak cevaplandıracağız. Birinci bölüm değerli arkadaşlar, bakın birinci bölümde beşinci sorumuzun Elif, B ve T soruları var. Ee, burada birinci bölümde Sıf Musa diyor. Musa'nın özel e, sıfat e, sıfatı ve Firavun ve Firavun ve saharatu sihirbazlar bir sıfatın vahidedin likulli minhum. Yani burada diyor ki e, Hazreti Musa'nın sıfatıyla sihirbazların sıfatı ve onların hepsinin ortak bir sıfatını söyle diyor. Hepsinin ayrı ayrı bir sıfatını söyleyeceğiz. Sıfatlandır diyor yani. Musa, Hazreti Musa innehu saburun diyebilir miyiz? E, diyebiliriz. O sabırlıdır. Firavun innehu aduvullahi ve nebiyyihi. O Allah ve peygamberinin düşmanıdır. E, Saharatu sihirbazlar için ne diyebiliriz? Hüm onlar amenu billahi ve nebiyyihi. Onlar Allah'a ve peygamberine ne yaptılar? İman ettiler. Elif bölümü böyleydi. B bölümünde değerli arkadaşlar İşrah e, ne yap diyor? Bakın e, Maza kânet mucizetü Musa. Yani maza kânet mucizeti Musa. Hazreti Musa'nın mucizesi neydi? Değerli arkadaşlar, kânet mucizeti Musa, Hazreti Musa'nın mucizesi tahvilül asa ila hayye. Yani e, asasının bir yılana dönüşmesi. Evet, şimdi T bölümünde yine e, açıklamamız istenen işrah el kelimatül atiye, gelen kelimeleri açıklamamız isteniyor değerli arkadaşlar. Bakın, mucize, mucize nedir? Emrun harikun lil adeti yuzhirullahu ala yedi nebiyyin te'yiden li nübüvvetihi. Yani e, peygamberliğini güçlendirmesi için Allah'ın peygamberler aracılığıyla göstermiş olduğu kullar için ortaya koymuş olduğu harikulade durumlar diyebiliriz. Tahvil, dönüştürme, tugayyiru min şeklin ila ahar. Yani bir şekilden başka bir şekilde dönüşmek. Tamam mı? Ferra, firar etmek, kaçmak, herabe. Kul innel mevtellezi tefirrune minhu fe innehu mulaqikum. Ya de ki sizin kendisinden kaçtığınız ölüm muhakkak sizi bulacaktır. Yani bu dünya fanidir diyor. Ölümden kaçmayın, yaklaşmaktadır korktuğunuz olan. Biz ölümden değil amelimizden korkmalıyız değil mi değerli arkadaşlar? Çünkü ölüm yoktur. Bedenimiz çürüyecek ama ruhumuz asla ölmeyecek. İnşallah ebedi cennette görüşmek üzere. Allah kabul ederse ve başarabilirsek cennette inşallah tüm müminler bir arada Kevser havuzunun başında peygamberimizle birlikte ebedi bir hayat sürecekler. Onun için hayatımızı kıymetli arkadaşlar İslam'a ve Hazreti Peygamber'in sünnetine göre şekillendirmeliyiz. Şimdi kıymetli arkadaşlar doğruya doğru, yanlışa yanlış bölümündeyiz.
Katele Firavunu Musa. Bakın Firavun diyor Musa'yı öldürdü diyor. Doğru mu? Hayır, yanlış. Amene saharatu Firavun ba'de ru'yetihim lil hayyetil hakikiyye. Ee, diyor ki sihirbazlar diyor, Fir, e, Firavun'un sihirbazları diyor, e, gerçek yılan dönüştüğünü gördüklerinde diyor iman ettiler. Doğru mu? Evet, doğru. Tehavvelet isiyyus saharatu ila hayyat. Yani sihirbazların asası yılana döndü diyor. Doğru mu? Doğru. Ancak Hazreti Musa'nın e, ne yaptı? Asası onların hepsini halletti. Yedinci bölümü yapalım kıymetli arkadaşlar. Ehberana et-tarihu keyfe sabara Musa. Tarih bize Hazreti Musa'nın nasıl sabrettiğini haber verdi. Bakın burada ehbera fiili var. Ve istağfara, istiğfar etti. Ve isteska, su istedi. Ve ihtemele, yük yüklendi. Hatta intasara ala firavun, değil mi? Firavun'a karşı zafer kazandı sonuçta. Ve tegallebe aleyhi, ve ona üstün geldi. B bölümümüz İnne firavne ebi eba ve istekbara. Bakın Firavun kibirlendi, büyüklük tasladı. Ve istedafe Beni İsrail, yani İsrailoğullarını küçük gördü. Buradaki fiillerimize bakalım. Ehbera haber verdi. İstağfera af diledi. İsteska su istedi. İhtemele tahammül etti. İntisara zafer kazandı. Tegallebe üstün geldi. İstekbera büyüklendi ve isted'afe de zayıf gördü. Buradaki geçen fiillerimizin anlamları. El fi'lül mezid gavaid kısmında kad yekunu meziden bi harfin vahidin. Mezid fiil bir harf ilaveli olabilir. Mesela ehbera, azzeme, hamele şeklinde. Ev veya harfeyni iki harf ilavesiyle olabilir. Ve zalike mislu şöyle ki ihtemele, intisara, tegallebe gibi. Ev veya selasetü ehrufin üç harf ilaveli de olabilir. Ve zalike mislu şöyle ki istağfera, istekbele, istehrace ve isteska şeklinde. Anlamları burada yazıyor. Ehbera haber verdi, azzeme yüceltti, hammele yükledi. Bakın bunlar nedir? Bir harf ilaveli.
İhtemele yük yüklendi. İntasara, tegallebe zafer kazandı, üstün geldi. Bak bunlar da iki harf ilaveli. İstağfera üç harfli. Af diledi. İstakbele karşıladı. İstehrace çıkarttı ve isteş, isteskada su istedi. Bunlar da üç harfli. Yani değerli arkadaşlar diyor ki sülasi mezit rubai olduğu zaman üç artı bir. Sülasi mezit humasi olduğu zaman üç artı iki. Sülasi mezit südasi olduğu zaman da üç artı üç şeklinde fiillerimize isim verebiliyoruz. Saniyen bölümünde kıymetli arkadaşlar fiillerimizin boş yere boş kalan kısımlarını doldurmamız isteniyor. Bakın el mazi sülasi, muzari ve emir. Mazi, muzari, emir. Bakın istağfera fiilimizin muzarisi yestağfiru, emri hazırı istağfir. İstehrace mazi, yestahricu muzari, istahric emir. İsteşka, yesteşki, pardon isteşfamış, isteşfa, yesteşfi, isteşfi, şifa diledi anlamında. Efendim isteska, bu da su istedi. Yesteski, isteski şeklinde e, mazi, muzari emirleri boşlukları dolduracaksınız. Sınavda gelebilir burası. Peki hulasa en nahviye kısmında ne yazıyordu? Az önceki anlattığımız gibi. Yumkinu en ye'til fi'lul mezidu südasiyen. Mezid fiil altı harfli olarak da gelebilir diyor. Bakın altı harfli. Ve huve fi'lü sülasi zeydun fihi sülâsetü ahrufin. Yani bunun için sülasi fiile üç harf ilavesi yapılır. Fesaret olur hurufu sittetün. Yani bu altı harfli olur. İşte bunlara da mezid südasi fiiller adı verilir. Yine kıymetli arkadaşlar burada hatırlayalım. Sülasi, mezid, südasi fiillerimiz yani altı harfli fiillerimiz bakın istifal babından gelebiliyor. İstef'ale, yestef'ilu, istif'al şeklinde. İf'ilal babından gelebilir. İf'av'ale, yef'av'ilu, if'ial şeklinde. İf'ivval babından gelir ki if'avvele, yef'avvilu, if'ivval diye. Son olarak on ikincisi if'ilal babı if'alle, yef'alu, if'ilalun şeklinde. Daha önceki videolarımızda bunların önceki bablarından da bahsetmiştik. Şimdi örnekler verelim. Bakın bablarımıza göre istağfera, yestağfiru, istiğfarun, estağfirullah, Allah'tan af diliyorum. İ'şevşebe, ya'şevşibu, i'şişabun, i'şevşebel ardu. Bakın e, yeryüzü ne yapmış? Yemyeşil oldu. İclevveze, yeclevvizu, iclivvazun. İclevvezel ibilu. Yani develer zirvede ziya, e, ne yapmış? E, süratle yürüdüler.
İhmarra, yahmarru ihmirarun. İhmarrat el verdetü fil hadiga. Bahçede gül pek çok kızartı şeklinde kullanabiliyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar harf sayısına göre fiillerimizi hatırlayalım. Neydi? Mücerret olan fiiller, yalın haldeki fiiller. Sülasi mücerret fiiller üç harfli olanlar. Rubai mücerret olanlar dört harfli, tamam mı? üç ve dört bunlar yalın halde bulunan artmayan fiiller, değişmeyen fiiller. Ancak mezit olduğu zaman harf alarak artan fiiller sülasi mezitlerden değerli arkadaşlar bakın üç harfli fiillerin üzerine eklenerek sülasi mezit rubai dört harf, sülasi mezit humasi beş harf, sülasi mezit südasi de altı harf şeklinde ilaveler alarak yeniden oluşan fiillerimize diyor idik. Sekizinci alıştırmamızı yapalım kıymetli arkadaşlar. Bakın burada yine fiillerimizi dinleyip, parçamızı dinleyip boş yerlere fiillerimizi getirmemiz isteniyor. Bakın Bede'et tahaddi beyne Musa aleyhisselam ve Sahara. Musa ve sihirbazlar arasında karşılaşma başladı. Festensara saharatu bi izzeti firavun. Sihirbazlar Firavun'un gücünden medet umdular. Feelgu hibalehum ve isiyyehum. İplerini ve asalarını attılar ve saharu e'yunun nas. İnsanların gözlerini ne yaptılar? Boyadılar şeklinde. Bakın buradaki duymuş olduğumuz fiilleri yazdık. Siz de boş yerlere bu şekilde yazabilirsiniz. Dokuzuncu alıştırmamız kıymetli arkadaşlar. Burada e, yine bir dinleme metnimiz var. Bu dinleme metnimize göre e, fiillerimizi bulmamız isteniyor. Dinlediğimiz metinde bakın. Bede'at tahaddiyyu beyne Musa aleyhisselam ve saharatu. Yine aynı şekilde Musa ve sihirbaz arasında karşılaşma başladı. Festensara saharatu bi izzeti firavun. Firavun'un gücünden sihirbazlar medet umdular. Feelgu hibalehum ve isiyyehum. İplerini ve asalarını attılar. Ve saharu a'yunun nas. İnsanların gözlerini büyülediler. Festerhebuhum. Ne yaptılar? Onları korkuttular. Ve ca'u bi sihrin azim. Ve büyük bir sihir geldi. Febtehece bizalike Firavun ve cunuduhu zanne minhum ennehum kad fazu. Tamam mı? Firavun ve askerleri onların başaracaklarını zannederek ne yaptılar? Sevindiler. Feste'ane Musa aleyhisselam billah. Musa Allah'tan yardım istedi. Feelqa asahu ve asasını attı. Fetehavvelet ila hayya.
Ne yaptı hemen? E, ila tes'a, sürünen bir yılana dönüştü. Te'kül hibale seharatu bi sür'atin ve e, onların sihirbazların attıkları iplerin hepsini ne yaptı? Yuttu, yiyordu. Burada mücerret fiilleri yazmamız isteniyor. Mücerret fiillerden bakın B D E fiilimiz, e, saharu çekimli hali, ca'u, fazu şeklinde e, ne yaptı? Fiillerimizi bulduk. Peki mezit yani artan fiiller neler? İstensara bakın, elku, isterhebu ve ibtehec şeklinde fiillerimizde nedir? Mezit fiillerdir. Bu şekilde yazabilirsiniz. Evet değerli arkadaşlar, şimdi onuncu alıştırmamıza geldik. onuncu alıştırmamızı e, yazısı güzel olan arkadaşlarımız tekrar yazması isteniyor. Burada Taha suresinin yetmişinci ayetimize kadar olan kısmı ne yapacaksınız? Yeniden yazacaksınız oradaki boş yere. on birinci alıştırmamız kıymetli arkadaşlar, boş yerleri doldurmamız isteniyor her zaman olduğu gibi. Bakalım. İnkesara zücacu, cam kırıldı. İstekbele raculu duyufehu mübtesimen. Adam ne yaptı? Misafirlerini gülümseyerek karşıladı. Efendim, inne firavune isted'afe beni İsrail. Firavun ne yaptı? İsrailoğullarını küçümsedi. Daha sonra teharraca tullabu mine camiye. Öğrenciler üniversiteden ne yapmışlar? Mezun olmuşlar. Yine on ikinci alıştırmamıza geçtiğimiz zaman değerli arkadaşlar boşlukları doldurmamız isteniyor. Birincisine tegallebe ceyşuna ale aduv. Yani ne yapıyor? Ordumuz düşmana karşı bir zafer kazanıyor. Eşşerikatül alemiye, dünya şirketleri testahricun nifta minel ardı. Dünya şirketleri ne yapmışlar? Yerin altından maden çıkartmışlar. El müslimu yestağfirullahel fil yevmi miyeti merra. Günde yüz kere ne yapar insan? Allah'a tevbe eder. Müslüman tevbe ediyor. Ene isteygizu sabahen saati sadise. Sabah saat altıda ne yapmış? Ee, uyanmış. on üçüncü alıştırmamızda yine değerli arkadaşlar boşlukları doldurmamız isteniyor. Bakın. Es İstağfera Ahmedu Rabbehu. Ahmet Rabbinden af diledi. İste, isteşara, isteşarel melikü vüzeraehu. E, Melik, padişah ne yapmış? E, görevlilerden yani bakanlarına danıştı, istişare etti. İsteslim sariku lişşurtati. Yani e, Danıştı. Burada da değerli arkadaşlar teslim oldu. Kim? Es-sariku hırsız polise teslim oldu. Son olarak da istika, istikamel usfurul asferu fi meşyihi. Ee, ne yapmış? Bu da kuşlar diyor. Sarı kuşlar. Tamam mı? Sarı kuşlar yürüyüşünü devam etti şeklinde boşlukları bu şekilde doldurabilirsiniz. Değerli arkadaşlar, bir diğer alıştırmamız on dördüncü alıştırmamızda arkadaşlarımızla birlikte gelen kelimelerle ilgili cümle kurmamız isteniyor. Bakın birincisine istedan kelimesiyle ilgili istedanel amilu miyete lira şeklinde, istacele kelimemizle ilgili istacele tıflu fil meşyi, istahrace fiili istahrace talibu cevabe minen nassı, İtmaenne tatmin olmak fiilimizle ilgili de el müminu izâ qara'el Kur'ane itmeenne kalbuhu. Müslüman Kur'an okuduğu zaman kalbi tatmin olur şeklinde cümleleri siz değiştirebilirsiniz. Başka cümleleri de kurabilirsiniz. on beşinci alıştırmamızda değerli arkadaşlar, e, kıs, e, Nebi, Hazreti Musa kıssası ile ilgili bir sunum yap diyor. Bakın. Terabba Musa fi kusuri Firavun ve nâme ala seririhi ve kelemin taamihi. Sümme kâne helâke Firavun ala yedihi. Haraca Musa min Mısır'ın ba'de en ilmin bit talebihim lehu liqatlihi ve teveccehe ila Medyen ve raca'a min Medyen fehuve nebiyullah fede'a Firavune ila tevhid. Hakeza bede'e sıra'uhu me'al Firavun ve ahiran faizune hum el müminun. Burada işte Firavun'un yok olduğu, Hazreti Musa'nın onu İslam'a davet ettiğine dair bu şekilde bir sunum hazırlayabilirsiniz. Yine arkadaşlarımızla birlikte değerli arkadaşlar bir münakaşada bulunmamız isteniyor. Ee, bakın burada Hazreti Musa kıssası ile ilgili İnna Allahe izâ irâde emran heyya esbâbeh ve yesera lehu vesaileh vesailehu innel hakka len ya'deme lehu ensaran hatta velev kesera adedül muttalin şeklinde yine konuşmalar yapabiliriz. Son alıştırmamızda değerli arkadaşlar yine e, resme bir resim verilmiş orada, kitabınızda var elli altıncı sayfada. O resme bakarak e, bir e, konuşma yapmanız isteniyor. Yucedu havlen nehri eşcar. Bir nehir var, etrafında ağaçlar var şeklinde. Nehrin etrafında ağaçlar var diyebilirsiniz. Ten'akisu suratul eşcar ala ma. E, suyun üzerine ağaçların resimleri düşüyor şeklinde diyebilirsiniz. El eşcaru levnuha ehtaru qatihun ve ehtaru gamikun. Ağaçların renkleri ilgili bir cümle kurabilirsiniz. Fevkal mai cisrun kadim şeklinde cümleler kurabiliriz.
Evet sevgili arkadaşlar, on ikinci sınıf Mesleki Arapça dersimizin ikinci ünite sonunda, sonuna geldik. Daha önceki ünitelerimizi kanalımıza yükledik. on ikinci sınıf iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki oynatma listesine ulaşabilirsiniz. Yeni derslerde görüşünceye kadar hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve derslerinizde, sınavlarınızda hepinize başarılar diliyorum.